Merhaba arkadaşlar. Bugünkü vaka sayısına göre okullardaki son duruma bakacağız ve okullar için önemli gelişmelere bakacağız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şunu belirtelim ki ilk önce sizlere kanalımızda zaten biliyorsunuz ki artık farklı içerikler de çekiyoruz. Yani okul dışında gündelik hayatımızda yaşanan önemli gelişmeleri de sizlere biliyorsunuz ki çekmeye devam ediyoruz ve çekmeye de devam edeceğiz. Bunu da aktaralım sizlere. Şunu belirtelim, bugünkü okullar ile alakalı yaşanan önemli gelişmelere baktığımızda özellikle vaka sayısına bir dikkat çekelim. Vaka sayısına baktığımızda yaklaşık 59 binlik bir vaka sayısı var. Yani yaklaşık 60 bin kadar bir vaka sayımız var bugün itibariyle. Ve maalesef üzen haber sayımız hala yüksek olarak da gözüküyor. Onu belirtelim. Yani 203 arkadaşlar. 200'ün üzeri gerçekten yüksek ve ciddi bir rakam. Dediğimiz gibi 59.885 kişiye vaka tanısı kondu, 71.000 kişi ise iyileşti. Test sayısı 403.000. Şunu da hatırlatalım. Salgının, daha doğrusu koronavirüsün yükseldiği, 100 binlerin vaka çıktığı zamanlar 450.000 civarı test yapılıyordu. Yani test civarında da yaklaşık 50.000 kadar bir azalma yaşandı testlerde. Tabii ki bu aslında salgının azalmasıyla, insanlarda belirtinin azalmasıyla tabii ki daha da aslında düşüklük gösterecektir önümüzdeki dönemde. Ve özellikle yarınki kabine toplantısıyla beraber okullar için maske kullanımı bakalım kalkacak mı, kalkmayacak mı? Gündelik hayatımızda da maske kalkacak mı, kalkmayacak mı? Ve aynı şekilde okullar için bir açıklama gelir mi, gelmez mi? Yarın toplantıda da bunu göreceğiz sizlerle birlikte ve biz sizlere toplantı bittiği anda da zaten açıklayacağız. Okullar için bugün çok önemli bir açıklama yaşanmadı. Yani bir haber yaşanmadı ancak Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer dedi, herkesin matematiği bilmesi gerekiyor dedi. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda düşüncelerinizden bahsetmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.